Bunun afla hiçbir alakası yoktur. Bu konu da henüz gündeme gelmiş değil. Nereden çıkıyor? Yani biz de şaşkınlıkla takip ediyoruz. Yani bir kez daha net ifade edeyim. Af kesinlikle gündemimizde yoktur, zihnimizde yoktur. Böyle bir şey olamaz. Ne partinin gündeminde ne hükümetin gündeminde böyle bir gündem söz konusu değildir.
Denetimli serbestliğin üst sınırının arttırılması gibi. Yani asıl söylenen o.
Ha bu da gündeme gelmedi ama bunlar düşünülebilir. Denetimli serbestlikte.
Üzerinde hiç çalışmadınız mı bunun?
Yani, hayır, yok. Yani
Cezaevlerindeki doluluk oranı gerekçe gösteriliyor efendim. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu?
ya o ayrı bir konu. Onu elbette ki ilgili bakanlık imkanlarını gözden geçirir, kapasitesini değerlendirir. Hükümlü sayısı, tutuklu sayısı dikkate almak suretiyle yani infaz süreçlerine ilişkin bir çalışma yaparsa getirir, tartışılır. O da henüz gündeme gelmiş değil. Böyle bir şey yok.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.